Merhabalar sevgili hanımlar. Gökçenin Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Hanımlar, sizlere yine bugün e, tek sırada tamamlanan kum boncuklu çok güzel bir model çıkarttım. Gerçekten çok hoş oldu. Umarım sizler de beğenirsiniz. Modelimin yapılışına geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz videomun hemen sağ alt köşesinde abone ol yazısına basarak ücretsiz bir şekilde hepiniz abone olabilirsiniz. Ayrıca bildirim zilini aktif hale getirirseniz paylaşmış olduğum videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızla da bana destek olursanız çok mutlu olurum. Hemen modelimizin yapılışına geçelim. Ee, hemen şöyle göstereyim. İp numaram dört yüz kırk numara hanımlar, altın başak pudra renginde yazmamla birebir aynı. Bir de siyah kum boncuk kullandım. Siz istediğiniz renklerle de yapabilirsiniz. Tığım yirmi bir numara. Eliniz hangi tığa yatkınsa yirmi, yirmi bir, yirmi iki onunla yapabilirsiniz. Altı battısını üç zincir çekerek yaptım. Hemen modelimi de göstereyim. Modelim de bu şekilde tek sırada tamamlanıyor. Gerçekten çok hoş oldu. Ben arasına iki tane tığ battısı yaparak bu şekilde mesafe bıraktım. Çok yan yana da hoş olmuyor hanımlar. Tabii siz kendi göz zevkinize göre modelinizi ayarlayabilirsiniz. İsterseniz tığ battısı bırakmayabilirsiniz. Hemen yapılışına da geçelim. İlk baştan hemen sizlere anlatmaya başlayayım. Şimdi ilmeğimi yaptım. Herhangi bir tığ battısının içinden giriyorum. İlmeğimi sabitledim. bir, iki, üç zincir çektim. Sıradaki tığ battısından kapattım. Yine üç zincir, sıradaki tığ battısından kapattım. iki tane tığ battısı yaptıktan sonra hemen modelimi kuruyorum. Şimdi tekrar modelime dönüyorum. Hemen burayı da yapayım. Burada da iki tane tığ battısı yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Tığımı üç kez doluyorum. Bir tığ battısı boş bırakıp ikinciden girdim. Önce bir, sonra iki, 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 iki çıktım. bir, iki, üç zincir trabzan altından sabitledim ve devam ediyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, hemen dokuzuncuyu da sıradaki tığ battısından kapatıyorum. Dibinden değil de sıradaki tığ battısından kapattım. Yine beş zincir, beş zincir, tığımı yine üç kez doluyorum. Bir tığ batısı boş bıraktım. İkinciden girdim. Önce bir, sonra iki, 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 iki çıktım. Buraya da bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çektim. Modelimin tersini çeviriyorum. Hemen yaptığım buradaki üç zincirlik yuvadan sabitledim. Bir zincir çektim. Tekrar dönüyorum. Hemen içine bir sık iğne ile sabitledim tekrar. bir, iki, üç, dört zincir kapattım. Yanına bir sık iğne, bir, iki, üç, dört zincir kapattım. Yanına bir sık iğne, bir, iki, üç, dört zincir kapattım. Yanına bir sık iğne, bir, iki, üç, dört zincir yine kapattım. Yanına bir sık iğne daha yapıyorum. Böyle dört tane kiprik yaptıktan sonra bir, iki zincir çektim. Modelimin tersini çeviriyorum. En son yaptığım dört zincirin içinden kapattım. bir, iki, üç, dört zincir sıradaki kipriğimin içinden kapattım. Yine dört zincir yanındakinden kapattım. dört zincir yine yanından kapattım. Yine bir zincir çekiyorum. Yaptığım en son zincirin içinden bir, iki tane sık iğne yapıyorum. Bir zincir. Buraya boncuğumu aldım. Boncuğumu sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Hemen dibinden kapattım. beş zincir yine dibinden kapattım.
beş zincir, yine boncuğumun dibinden kapattım. üç tane kipriğimi yaptım. Bir zincir çektim. Yine buradaki alttaki dört zincirlik yuvadan bir, iki tane sık iğne ile kapattım. Diğer ortadaki zincirime geçtim. bir, iki sıkı iğne, bir zincir. Buraya bir boncuk alıyorum yine tekrar. Boncuğumu sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Boncuğumun dibinden tekrar kapattım. beş zincir. Boncuğumun dibinden tekrar kapattım. Yine beş zincir kapattım. Bir zincir çekiyorum. Yine alttaki yuvadan kapatıyorum. Yanına bir sık iğne daha yaptım. Şimdi diğer tarafa bir, iki sık iğne, bir zincir. Yine boncuğumu aldım, sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Boncuğumun dibinden kapattım. beş zincir. Yine dibinden kapattım. beş zincir dibinden kapattım. Bir zincir çektim. Hemen alttaki yuvadan bir sık iğne ile sabitledim. Yanına bir sık iğne daha yapıyorum. Modelimiz bu şekilde. Yaptıktan sonra bir zincir, hemen şurada dönüşte iki zincir çekmiştim. Bu zincirimin içinden kapattım. Bir, iki zincir çekiyorum. Hemen alttaki en alt, şöyle göstereyim, sekiz zincirlik yerden burayı da inişini yaptım. Alttaki trabzanlı yere geçiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, sekiz sıkı iğne, dokuzuncuyu da hanımlar hemen sıradaki tığ battısından kapattım. bir, iki, üç zincir, sıradaki tığ battısından kapattım. Yine üç zincir, sıradakinden kapattım.
bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Yine tığımı üç kez doluyorum. Bir tığ batısı boş bırakıp ikinciden girdim. Önce bir, sonra iki, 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 iki çıktım. üç zincir çekip tekrar modelime bu şekilde devam ediyorum. Gördüğünüz gibi tek sırada tamamlanıyor. Dediğim gibi buradaki iki tane tığ batısı yapmayıp direkt beş zincir çekip bu şekilde, hatta şöyle göstereyim hanımlar, daha yan yana şu şekilde olduğu için böyle yan yana da istiyorsanız bu şekilde de yapabilirsiniz. Ama ben iki tane tığ batısı yapıp araya çok az bir mesafe katmak istedim. Çok sık sık da hoş durmayacağını düşünerek modelimi bu şekilde tasarladım. Siz dediğim gibi kendi göz zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Modelim bu şekilde. Hem farklı hem de kibar, sade bir model oldu. Gerçekten çok hoş bir model oldu. Yapacak olan arkadaşlarıma kolay gelsin diyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.